Sabah ezanından yarım saat önceydi. Tek başına eczanedeyken biri geldi ve kapıyı kıracakmış gibi çalmaya başladı. Kapıyı açtığında karşısında otuzlu yaşlarda giyimi pek de iyi olmayan bir genç gördü. Bağırarak şöyle diyordu genç. "Yardım et doktor. Eşim eczanenin önünde arabada, durumu iyi değil." Eczacı, "Ben eczacıyım. Onun kadın hastalıkları ve doğum doktoruna ihtiyacı var" deyince genç eczacıya yalvardı adeta. Elini öpüyor bir yandan da ağlayarak. "Eşim doğum yapacak, durumu çok tehlikeli. Hangi özel hastaneye gittiysem istedikleri meblağı veremeyeceğimi düşünerek beni kabul etmediler" dedi. Bu zor durum karşısında eczacı neşter ve eczanede bulunan diğer gereçleri aldı, sonra kadının yanına gitti. Bebeğin kafasının yarısı çıkmış halde buldu kadını. Bebeği çıkarıp göbek bağını kesti. Bebeğin nefes almasını sağladı. Sonra telefonun loş ışığıyla rahimden plasentayı çıkardı. Bütün bunları yapması on dakikadan fazla sürmemişti. Daha sonra eczacı eczaneye döndü. Yarım saat sonra eczacı sabah namazı için abdest alacakken genç adam eşi ve bebeğini eve bırakıp eczaneye gelmişti tekrar. Genç eczacıya teşekkür edip elindeki son parası olan üç yüz cüneyhiyi uzattı. Fakat eczacı kabul etmedi ve gülümseyerek "Bu para benim güzel bebeğinize hediyem olsun" dedi. Genç adam ağlayarak eczacıya sarıldı. Sonra ikisi de evlerine döndüler. Eczacı eşine gece olanları anlattı. Kadının kanaması artınca bembeyaz elbisesinin nasıl kırmızıya döndüğünden bahsetti heyecanla. Bu olayın üzerinden bir yıl geçmişti. Eczacının eşi hamileydi. Kadın hastalıkları doktoru doğumun yakın olduğunu ve sezeryan doğum olması gerektiğini söyledi. Ve sonra bebeğin zayıf olduğundan, hayati tehlikesinden bahsederek sözlerini bitirdi. Bir veya iki hafta yoğun bakımda kalması gerekiyordu. Eczacı eşini dört doktora daha gösterdi fakat hepsi aynı şeyleri söylüyordu. Doğum iki gün içerisinde gerçekleşmeliydi. Eğer öyle olmazsa anne ve bebeğin hayatı tehlikeye girecekti. Eczacı eczaneye giderek hastane için gerekli parayı denkleştirmeye çalıştı. Fakat doğum ve yoğun bakım için gerekli meblağı yoktu. iki bin on yedi yılının başlarında eczacıların geneli sermayelerinin tümünü ilaç fiyatları bir anda yükseldiği için ilaçlara yatırmışlardı. Ne yapacağını şaşırmış bir haldeyken evden bir telefon geldi. Hemen gel, eşinin doğum sancısı tuttu diyordu telefonun ucundaki ses. Eczacı eşini normal doğum olmaz, tek çare sezeryan diyen kadın doğum doktoruna götürdü.
Doktor kadını muayene ettiğinde çok şaşırdı çünkü arabada doğum yapan kadının bebeği gibi kafası çıkmıştı bebeğin.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
on dakikadan fazla sürmemiş, normal doğum gerçekleşmişti. Şaşılacak bir durumdu. Bebek gayet iyiydi. beş Cüneyt haricinde bir ilaç masrafı çıkmamıştı. Oysa ki doktorlar normal doğumun imkansız olduğunu ve kırk sekiz saatten fazla beklenirse anne ve bebeğin öleceğini söylemişlerdi. Eczacı o an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifinin manasını derinden idrak etti. Kim bir mümin kardeşinin dünyaya ait bir sıkıntısını giderirse Cenab-ı Allah da onun ahirete ait bir sıkıntısını giderir. Yine kim iman sahibi bir kardeşinin ihtiyacını giderirse Allahu Zülcemal de onun ihtiyacını giderir. Kim de inanmış bir kardeşinin herhangi bir kusurunu gizlerse Settar olan Yüce Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Unutulmasın ki kul kardeşinin yardımında olduğu müddetçe Allah da onun yardımındadır.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا.